<coughs> Arkadaşlar videoya devam ediyoruz.
Domates kafalı abi.
Oğlum domates kafa ne alaka? Ben bak görmüyor musun? Böyle yakışıklı bir kargayım.
Durun arkadaşlar. Şu anda videoyu durdurdum. Lütfen. Bu videoları çekmek çok zor. Beklemek bile çok zor. Ama sizin tek yapmanız bir şey lazım. Abone olun, like atın. Para, hem aboneliklerimiz paralı bile değil. Ne olur yani like atın ve abone olun. Attıysanız videoya devam ediyoruz. Atmadıysanız
Ben.
Abi karga sesi çıkar.
canınız sağ olsun.
E, karga sesimi çıkartayım. E, oğlum onu nasıl yapayım lan?
Teşekkür ederiz.
Aa, oğlum <laughs> karga nasıl ses çıkartıyor bilmiyorum ki.
Abi sen yapamıyorsun. Tamam sus.
Tamam sen yap bir kere o zaman. Neyse hadi hadi başlıyorum.
Başla.
Ver hazırı.
Tıkladım.
Hadi bakalım.
Yüreğimde yaralı. Bizim hikayemiz.
Hop. Allah o ne lan? Oy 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 öldüm. Yeni yeni şampiyonlar gelmiş.
Abi şöyle.
Şarkı söylerken öldün gördün mü? Adamlar diyor ki şarkı söyleme. O karakter ne lan öyle? Ben bayağıdır girmiyorum oyuna. Oha. Ay. Öldürdüm öldürdüm. Ne yaptı lan o ışınlandı? Oha. Oy oy çok vuruyor.
Abi korkuyorum.
Bak şu elmasları al kaçır tamam. Savaş adamlarla. Çok vuruyor bu karakter. Bak şöyle arkadaşlar bir şeyler yapmaya çalışacağım. Selamun aleyküm. Hop. Koruyun beni. Lan. Efe'ye bak ya, orada saklanıyor. Oha.
Dere. Ah. Abi olan bana bir kez vuruyor, beni vuruyor.
Çabuk çabuk elmasları toplamamız lazım, adamları öldürmemiz lazım.
Geldiniz.
Abi şu an elmas kaç? Abi adamlarda on bir tane elmas.
Gel gel gel.
Dokuz tane. Yardıma geldim abi.
O adam oradaymış. İlk oyunu kaybettik arkadaşlar ama adamlar Çok güçlüydü oğlum. Bu karakterler ne böyle? Üçünü de ilk defa görüyorum.
Search, Ivarafs ve Lu.
Başaramadık.
Neyi başaramadık oğlum ya?
Arkadaşlar ben bunu çok istiyorum ama alamıyorum.
Bir dakika, ben karakterlere bakacağım.
Kutulardan da hiç çıkmıyor.
Ne zamandır girmiyorum. Şunlar var bende arkadaşlar. Şöyle göstereyim size de. Ben oyunu bıraktım da tamam mı? Bende açılmamış bir tane karakter vardı. O da senliydi. Oha, bir sürü karakter gelmiş oyuna. Neyse, elmas kapmacada başaramadık ama şimdi bir hesaplaşma girelim. Bence hesaplaşmada Efe ile kazanırız ha. Efe ne dersin?
Abi olabilir. Niye olmasın? Abi düşmüşüzdür ve bizi yeniyorlardır. Ben de o zaman hangi şarkı açarım? Biliyor musun?
Allah aşkına sen şarkı marka açma.
Düştüysen kalk gel kendine. Daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile. Sen makinasın bak.
Şu anda kulaklarımı hissetmiyorum. Sandıkları kır sandıkları.
Bence iyi seviye.
Şimdi arkadaşlar Efe oyunu bilmiyor. O yüzden Efe oyunu öğretiyoruz. Şimdi bu sandıkları kırdık ya, bak yıldız falan geliyor bize. Bunlar bizi güçlendiriyor. Ölme ölme ölme, kaç. Ölürsen tekrar doğabilir tabii ama. Hadi gel bir ekmek vereyim sana.
Abi. Neyse ekmek ekmektir.
Oha, bunun telefon numarasını koymuş demek ki.
Ben hamburger yedim.
Önemli olan hamburger yemek değil yiyen. Önemli olan bir parça ekmekle bile şükredebilen. O ekmeği bulamayanlar da var. Öpüp başıma koyarım.
Oy! Yine bu vurdun başına pat diye bak. Çok güzel bir söz söyledi şu anda.
Şimdi ikiniz de oruç mu tutuyorsunuz?
Evet abi.
Arkadaşlar bu arada bu söz söz ok.
Hem de o kadar güzel bir oruç ki bir gram zorlanmayacağım. Ya bak abi dayanamıyorum.
Dayan dayan, az kaldı, beş dakika var.
Hani söylemeyecektim.
Abi ya. Karnıma bak kuruldu ya.
Acıktım ama.
Hala acıktım diyor. Ne geldiyse başımıza senin açlığından geldi.
Bir gram zorlanmayacağım. Ne zaman ezan okunacak ya? Karnım kuruldu ya. Kasırga çıktı karnımın içinden.
Kasırga mı çıktı ama <coughs> Allah iki dakika falan kaldı, bekleyin.
Dayanamayacağım.
Biraz Aha.
Allah'ım şükürler olsun. Sonunda. Aa! Saldırı geliyor. Abi.
Oğlum du durun durun, saldırı değil.
Abi saldırı. Saldırı. Silahları silahları.
Oğlum saldırı falan yok. Altı üstü top patladı. Ramazan topu. Arkadaşlar Ramazan'a geldiğine göre artık oruç tutmaya başlayabilirim.
Abi biz de tutacağız. Seni yalnız bırakır mıyız?
Abi ben de tutacağım. Öğleye kadar değil de bütün gün tutacağım.
Helal lan size, gerçekten tutacaksınız mı?
Evet abi evet tutacağız.
Hadi bakalım. Göreceğiz. Arkadaşlar bu arada İlayda da bizim üvey kız kardeşimiz. Kendisi çok tatlı ve iyi birisi. Baksanıza Efe'nin ikizi bildiğin ya. Şu tipe bak.
Allah yazdıysa bulsun. Alakamız yok, hadi bay bay.
<laughs> Eğer kanala abone değilsen abone olmayı ve videoda like atmayı unutma. Çünkü birlikte çok güzel eğleniyoruz. Sen de abone olarak bu eğlencemize katılabilirsin. Sen yoksan bir kişi eksiz. Neyse şimdi videoya geçelim. Efe şu an hangi aydayız biliyor musun?
Aylardan Kasım yine unuttum.
Arkadaşlar ya görüyorsunuz zaten. Şimdi şurada altı.
Yine şarkı söylemeye başladı bu ya. Yapma vallahi kulaklarım acıyor Efe, şarkı söyleme. Hem aylardan Kasım ne alaka?